Ay adam ne oluyor Can, baksana, al bunu banyoya git. Git bir elini yüzünü yıka. Git bir üstünü başını çıkar.
Yahu gel gel. Bunun da her şeye alerjisi var ya. Yürü, yürü, çabuk.
Ay yazık adamcağız ne hale geldi ya. Tüh tüh tüh. Tabii sofrada bana kilitlendi. Hadi bakalım. Güya her şeyi o yapacaktı, bana kaldı. Tabaklar, çanaklar, topla Sedat. Hadi bakalım.
Nilgün, kız kapı gene ardına kadar açık. Geç oldu, kusura kalma emme. Turgut abin sana torpil geçti. Bak yumurta getirdim sana, ot getirdim sevdiğinizden, kurusundan yaşından. Gerçi ben böyle gündüz de geldiydim emme senin bu yarım akıllı kocan söylemeyi unutmuştur.
Otlar için sağ ol Nuran abla ama Can akıllıdır.
İyi aman alınma. Kötülüğümden deme, unutur ya her şeyi. Ondan. Bakkalda konuşulurken duydum. Kurye sana tarot mu getirmiş ne? Sen bakıyor musun?
Bakıyorum.
Kız Nilgün, bana da baksana. Vallahi kimseye söylemem bedava baktığını, istediğin ot hazır olur. Randevu falan da gerekmez.
Yahu ne tarotu ablacığım, gece gece saat 11'e geliyor. Yarın yapsak şu işi.
Kız ne olacak 2 dakika bakıversen? Çok dertliyim. Biraz birikmişim var. Ekonomim ne olacak, aşk durumum ne olacak merak ediyorum.
Ne olacak abla aşk durumun? 1000 yıldır evlisin zaten, öyle gidecek. Hayret bir şey yok.
He ama sana göre biz bitki gibi yaşıyoruz değil mi? Hiçbir dileğimiz, isteğimiz yok. Nilgün Hanım, Nilgün Hanım. Bizim hayatımız basittir, sıkıcıdır ama bu hayata özenip buraya gelmeyi iyi bilirsiniz. Aman ne falı be, benim falım fallanmış.
Ablacığım amma sosyolojik tespit yaptın ya. Hadi neyse gel 2 dakika bakayım bari.
Kız esnaf mı diyor?
Neyse, hadi gel bakalım.
Neyse burayı da sonra toplarsın artık.
Can toplasın. Üç tane seç, buraya koyalım. Ters koyalım ha, açma sakın, tamam mı? Tamam, ben açıyorum. Oo, görüyor musun? İki erkek var. Bu iki erkek senin hayatında bayağı bir önemli, böyle acayip önemli. Oo, senin hayatında büyük.